Sayın milletvekilleri, ülkenin bir dönüşüme ihtiyacı var. Şüphesiz bu ülkenin yenilenmeye ihtiyacı var. Ama bu yorgun kadrolarla, bu zihniyetle bunun gerçekleştirilmesi mümkün değil. A K P iktidara geldiğinde on yedi Ağustos depreminin acısı hala tazeydi. Üzerinden tam yirmi dört yıl geçti. Tüm iktidar olanaklarına rağmen ne yaptınız? altı Şubat'ta anladık ki kocaman bir hiç. yirmi yıldır yurttaştan depreme karşı milyarlarca vergi toplayan A K P iktidarı ne yaptı? Bir kanuni düzenleme yapmak için ülkemizin enkaza dönmesi mi gerekiyor? altı Şubat'tan bu yana kadar yaşadıklarımız ortada. Yıllardır deprem diye diye dilimizde tüy bitiyor. Marmara Denizi depremine dikkat çekiyoruz ama bunun için tek bir adım atmıyorsunuz. Bırakın adım atmayı, bununla ilgili çalışma yapan ilçe belediyelerini, büyükşehir belediyelerini koordinasyonu bıraktık, engellemeye çalışıyorsunuz. altı Şubat'ta gördük ki bu ülkede sadece yapılar değil, devletin kurumları da çürümüş, devletin kurumları da ne yazık ki çökmüş değerli arkadaşlar. Zor zamanlarda yurttaşın imdadına koşması gereken kurumlarımız liyakatsizlik ile, yandaşlık ile içten içe ne yazık ki çürütülmüş. Üzülerek söylememiz gerekir ki başka bir enkazda sizsiniz değerli milletvekilleri. Hükümetiniz değerli milletvekilleri. Bunu sevinerek söylemiyorum. Bunu üzülerek söylüyorum. Ne yazık ki kendisi enkaz olan, yurttaşı enkazdan kurtaramayan bir hükümetle karşı karşıyayız.